Merhabalar. Yeni bir açılımla Deste Seç'le karşınızdayım arkadaşlar. Bugün kısa da olsa size mesajlar vermek istiyorum. Siz odaklanın ve seçin. Hangi desteği seçerseniz ona göre ben yorumuma başlayacağım. Arabalarım var biliyorsunuz. Obje olarak ben bunları kullanıyorum. Seçin bakalım hangi arabayı, hangi rengi seçiyorsunuz? Evet arkadaşlar, sanıyorum herkes seçti. Ben maviyle başlamak istiyorum bunları. Hemen kenara alıyorum. Şu şekilde. Evet, mavi arabayı seçenin bugünkü mesajınız neymiş bakalım sizin. Bir bakalım. Evet, şu şekilde. Şimdi ayrı olduğunuz birinden, şu an birlikte olmadığınız birinin ayrı olduğunuz bir kişi tarafından gözetlendiğiniz ve stoklandığınızdan bahsetti kartınız. Sanıyorum bu kişi sizi gayet artık sosyal medyadan mı yoksa farklı yerlerden mi iletişiminiz var mı yok mu, sanıyorum ki yok. Ayrı uzak olduğunuzdan bahsediyor. Sizi izlediğini ve gözlediğinden bahsetti. Mavi arabayı seçenlerin destesinde. Ve bu kişinin aranızda sizin bir sır olabilir. Sizin bilmediğiniz bir sırdan bahsetti kartınız. Muhtemelen aranızda sizin bilmemeniz gereken bir sırrı olabilir kişinin. Böyle bir durum yaşıyorsanız eğer bunu dikkate almanızı istiyorum arkadaşlar. Evet, burada melek mesajımız da bize yaşam amacının ruhsal içerikli kitaplar yazmayı, okumayı, düzeltmeyi veya satmayı içeriyor dedi. Biraz böyle siz yaşam amacınızla ruhsal şeylere ilginiz olabilir arkadaşlar. Bununla ilgili araştırmalar yapıyor olabilirsiniz. Kitaplar okuyor olabilirsiniz. Veya işte buradan sosyal medyadan araştırmalar da yapıyor olabilirsiniz. Bunlara yönelik bir durum ve aşırı bir ilginiz olduğundan bahsediyor. Kitaplar kartı gelmiş melek mesajı olarak. Evet, bunlara yönelebilirsiniz arkadaşlar. Doğru bir yönlenme olabilir. İlginizi çekenleriniz varsa aranızda bu tarz şeylere yönelebilirsiniz, araştırabilirsiniz. Evet, bakalım. Aşk mesajımız dedi ki yanlış anlaşılma dedi. Evet, buradakini doğruladı aslında, buradaki kartımızı. Burada aranızda bir sırlar ve bilinmeyen bir şey olduğundan bahsetmiştim size. Evet, sizin yanlış anlaşılmalar aşkını ve ilişkini olumsuz etkiliyor dedi. Ona gönlünü aç. Aşkının enerjisini yükselt. Ona güven. Güvenirsen sana sevgi verir dedi. Evet, burada artık bir sır olabilir aranızda ve siz bunu yanlış anladığınız bir durum söz konusu olduğundan bahsediyor arkadaşlar. Muhtemelen siz bu bir durumu yanlış anladınız ve o yüzden de bitişler olmuş olabilir. Aslında durum öyle değilmiş. Alabilirsiniz, kabul edebilirsiniz bu mesajı. Gönlünüz affettiği zaman kalp yaralarınız da iyileşmeye başlayacak dedi. Bu da bir diğerki mesajınız sizin. Evet, çok kırgın olduğunuzdan bahsediyor. Bitişlerde, ayrılıklarda çok sıkıntı yaşamış olabilirsiniz bu desteği seçenler. Ve Bunu bir türlü affedemiyor olabilirsiniz ama aşk kartınız dedi ki yanlış anlaşılma. Biraz daha ayrıntıya girerek bunu göz önünde bulundurabilirsiniz arkadaşlar. Alın ve kabul edin. Mavi arabayı seçenler. Bugünkü mesajınız buydu. Hemen sarıya geçiyorum. Sarı arabamı seçenler. Bakalım onlara nasıl bir cevap ve mesaj varmış bugün. Çok güzel. <laughs> Evet, burada ikili ilişkilerinizde çok güzel bir gelecekten bahsetti. Bir ev, bir yuva, gayet mutlu bir beraberlikten bahsetti. Eğer ki birlikte olduğunuz biri varsa ve onunla mutlu ve huzurlu bir ilişkiniz varsa gelecekte çok çok daha güzeli olacağından bahsediyor kartımız bize. Melek mesajımıza bakalım ne demiş. Hızla biçim aldıkları için yalnızca olumlu kelime ve düşünceleri kullan. Meleklerden geçmiş olumsuz düşünce tarzının etkilerini iptal etmelerini iste dedi. Bakın bir şey isterken, dua ederken veya bir şeyi isterken olmasını istediğiniz şeyi evrenden veya Rabbimden isterken olumlu kelime kalıpları kullanmanız gerekiyormuş arkadaşlar. Olumsuz kelime kalıplarını kullanmayın. Çünkü onları kullandığımız zaman zaten hani evrenin kanunu olarak onlar bize maalesef ki geri dönmüyor. Ama siz gayet istemesini bilirseniz Rabbim de verir mesajı geldi size bugün meleklerinizden. Evet, aşk kartınızda aşk tılsımı çıktı. Aranızda çok büyük bir çekim varmış aslında. Ve şurada da söylemiştim ya zaten. Burada söylediğim gibi çok güzel bir aşk sizi bekliyor aslında. Bakın aşk tılsımıyla da bu aşkınızı doğruladı aslında. Bir diğer mesajınız da çocuklarla vakit geçirin, zamanınızı paylaşın dedi. Biraz çocuklara zaman ayırabilir misiniz? O size çok iyi gelebilirmiş. Eğer biraz böyle bunaldığınızı ve sıkıldığınızı hissettiğiniz zamanlarda çocuklara zaman ayırıp onlarla vakit geçirebilir misiniz? Gayet de iyi gelebilirmiş. Evet, sarı arabayı seçenlerin de mesajı buydu. Alın ve kabul edin. Geldik bakalım pembe arabaya. Pembe arabayı seçenler. Bakalım pembe arabayı seçenlere ne diyecek? Bir güven sorunundan bahsetti burada. Evet arkadaşlar, şimdi burada evet bir şeyleri düzeltmeye çalıştığınızdan bahsediyor. Bir şeylerin düzelmesini ve bir adım atmak isteği olduğunu söylüyor. Pembe arabayı seçenler, bugünkü almanız gereken mesaj buymuş. İyi dinleyin lütfen. Bir şeyleri düzeltmeye çalışıyorsunuz. Olumluya gitmesini istiyorsunuz. Biraz problemler ve engeller olduğundan bahsediyor. Onlarla mücadele ediyor olabilirsiniz bazılarınız. Ama sonrasında bir gökkuşağı açacak diyor senin için diyor. O yüzden de mücadeleni bırakma diyor. Ve sen istediğin yolda ilerleyebilirsin dedi. Bakalım mesajınız neymiş?
Sihirli ön sezilerini kucaklayarak ve niteliklerini besleyerek ilahi dişi enerjini ifade et dedi. Enerjinizi açığa çıkarmanız gerekiyormuş. Melek mesajınız bu. O, enerjinizi biraz belki de bitik hissediyor olabilirsiniz. Enerjisiz hissedebiliyor olabilirsiniz bu dönemde. Lütfen enerjini, dişil enerjini, dişil enerjilerin yüksektir enerjileri biliyorsunuz ki. O yönünü, eğer beni dinleyen eriller varsa tabii bu mesajı, bu pembe arabayı seçen eriller varsa onlar için diyorum. Dişil enerji her zaman için daha yüksektir enerjisi. Onu açığa çıkarman gerekiyormuş. Bazı yapman gereken şu uğraştığın ve mücadele ettiğin şeylerde enerjini yüksek tutman gerektiği bir zamandan bahsediyor. Güven sorununu aş dediği aşk kartınız. Korku varsa ilişkinde gelecek sorunları yaşarsın. Ona güven, kendine güven. Güven duygusu ilişkini güçlü kılacak dedi. Nerede güvensizlik olduğunu bul ve sorunu kaynağından kabul et. Şifa gönder dedi. Evet, güven sorununuzu aşmanız gerekiyormuş. Eğer ki ikili ilişkilerinizde güvensizlik yaşıyorsanız bu sizin önünüzü kapattığından bahsediyor. O sorunu aşıp şifalandırmanız gerekiyormuş arkadaşlar. Bir diğer mesajımız da kulağınızda yankılanan sesi dinleyin. Size yol gösteriyor dedi. Buyurun. Kulağınızda yankılanan, yani bu sizin işitsel yeteneğiniz olabilir. O tarz sesler duyuyor olabilirsiniz. Bunu dikkate almanız gerekiyormuş. Size yol göstericiymiş mesajınız. Bugünkü mesajlarınız bunlardı. Bunu yapmak istiyorum arkadaşlar sık sık ama bazen de yapamıyorum. Yüklemede sıkıntı yaşıyorum. O yüzden Instagram'da video yüklemede biraz sıkıntı oluyor. Onun için de bugün deniyorum ama bakalım ne zaman yüklenecek. Birazdan ben yükleyeceğim. Siz de destenizi seçip okuyabilirsiniz bugünkü mesajlarınızı. Şimdilik hoşça kalın.